Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mavi haşhaşlı tatlı tarifi yapıyoruz. İsterseniz malzeme listemizle birlikte başlayalım. 3 adet yumurtamız, 1 su bardağı mavi haşhaşımız, 1 su bardağı irmiğimiz, yarım su bardağı hindistan cevizimiz, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sütümüz, 1 su bardağı sıvı yağımız, 2 su bardağı unumuz var. Bunlar iç malzememiz. Ayrıca şerbetimiz için de 2 su bardağı şekerimiz artı 2 su bardağı da suyumuz. Üzeri içerisinde 1 paket krem şantimiz, 1 su bardağı da sütümüz ihtiyacımız olacak. İsterseniz yapım aşamasına geçebiliriz. Önce yumurtalarımızdan başlıyoruz. Şöyle ki yumurtalarımızı kırıyoruz. Yumurtalarımızı zaten hijyen açısından da kırmadan önce yıkıyorum. Evet. Şekerimizi ilave ediyoruz yumurtalarımıza ve çırpıyoruz. Sırayla, burada esas olan sırayla bütün malzemeleri çırpıyoruz. Tatlımızın aslında kekini elde etmiş oluyoruz. Evet. İrmiğimizi ilave ediyoruz. <clears throat> Yine aynı şekilde haşhaşımızı ilave ediyoruz. Hindistan cevizimizi. Evet. Artık sıvıları da ilave edebiliriz. Gördüğünüz gibi tüm malzeme. 1 su bardağı sıvı yağımızı, 1 su bardağı sütümüzü, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyamızı. Evet, çırpıyoruz.
Aslında tatlımız tam bir revani tadında oluyor. Revaninin yanında mavi haşhaşın vermiş olduğu çıtırlık inanılmaz bir lezzet katıyor. Şimdi de unumuzu yavaş yavaş ilave edebiliriz. 2 su bardağı önceden elenmiş unumuzu ekliyoruz. Çok katı olmayan bir kek istiyoruz. O yüzden de unumuzu kademeli olarak döküyoruz. Evet, unumuzu da tamamen ilave etmiş bulunuyoruz. Malzemeleri birbiriyle yediriyoruz. Siz mikser yardımıyla daha rahat çırparsınız. Ben şu an sesinden dolayı elle çırpıyorum. Evet, bütün malzememiz karıştı gördüğünüz gibi hiçbir topaklanma da olmadı. O yüzden şöyle daha öncesinden yağlamış olduğumuz fırın kabına bütün malzememizi boşaltıyoruz. 175 derecelik önceden ısıtılmış fırında bir yarım saat 40 dakika arasında pişiriyoruz. Evet. Ben fırınımı hazır hale getirmiştim. Kekimi fırına veriyorum. Bu arada kekimiz olurken de şerbetimizi hazırlayalım. 1,5 su bardağı şekerimizi 2 su bardağı su ilave edip 2-3 taşım kaynatacağız ve ılımaya bırakacağız. Kekimizi fırından aldıktan sonra kekimizin o ilk sıcağı çıkınca ılımış şerbeti üzerine birlikte ilave edeceğiz. Evet, önceden ısıttığımız 170 derecelik fırınımızın orta rafına kekimizi sürüyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Bir 30-40 dakika sonra hazır hale gelecek.
Evet, mavi haşhaşlı tatlımızın keki pişti gördüğünüz gibi fırından aldık. O ilk sıcağını da attırdık. Şerbetimizi de kaynatmıştık zaten, o da ılındı. Şimdi ikisini birleştiriyoruz. Yani şerbetimizi yavaş yavaş tatlımızın içerisine döküyoruz. Tatlımız şerbetini bir güzel çekecek. Bu arada da soğuyacak. Soğuduktan sonra da üzerinin krem şantisini vereceğiz. Ama tatlımız önce şerbetini çekip soğumasını bekliyoruz. Evet, mavi haşhaşlı revani tatlımız oldu. Kekimiz piştikten sonra, kekimiz biraz ılıdıktan sonra şerbetimizi üzerine döktük. Şerbetini çekti, dilimledik. Şimdi üzerine krem şantisini beraber sereceğiz ve tatlımız tamamlanmış olacak. Servise hazır hale gelecek. Evet. Bir paket krem şanti yarım su bardağı ile beraber çırptık. Eğer siz krem şantiyi az bulabilirsiniz. Bir paket daha ilave edebilirsiniz. Evet, her yere eşit miktarda dağıtıyoruz krem şantimizi. Evet. Gördüğünüz gibi tatlımız hazır. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.